Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yepyeni, en özel, en güzel karelerden hazırladığım bomba gibi videolarla yine karşınızdayım. Şimdi de sizler için Yemin dizisinin kamera arkası setten görüntülerden ve yeni bölümünün ilk karelerinden hazırladığım yeni bir video ile geldim. Başrollerinde Gökberk Demirci'nin de oynadığı Yemin dizisinin yeni bölümünde neler olacak neler. Hepsi de ve daha fazlasını bu resimlerden anlayabileceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yemin dizisinin setinden olan kamera arkası setten görüntülerden, Gökberk Demirci'nin özel paylaşımlarından hazırladığım bu yeni videomu beğendiyseniz kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni, en son, en güzel karelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.